Hello, everyone. My name is Rosé.
Hepinize selam lililerim, bugün Rose'un konuk olacağı program hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Rose, S B S'nin My Ugly Duckling programına konuk olacak. yirmi beş Ocak'ta popüler varyete şovu, Rose'un özel sunucu olarak görüleceği yaklaşan bir bölüm için çekimlerini tamamladığını doğruladı. S B S'ye göre bölüm bu yılın Mart ayında yayınlanacak. My Ugly Duckling, in yapımcıları, Rose stüdyodaki çekimini yirmi dört Şubat'ta özel bir sunucu olarak tamamladı. Bölümün önümüzdeki ay yayınlanması planlanıyor, dedi. Blackpink'in son çevrim içi konseri The Show'da çıkacak solo albümünden bir parçanın prömiyerini yaptıktan sonra Rose yakın zamanda çok beklenen solo çıkışını yapmak için hazırlanıyor. Bence çok heyecanlı, umarım bir an önce Mart ayı gelir. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.